Bence hava koşulu simülasyonuna tekrar geri gidip birlikte bakalım. O da neydi?
Sanırım Black Mesa bu sefer gerçekten başarılı oldu.
Nasıl yani? Bu iyi bir şey mi?
Eğer az önce o gördüğümüz uzaylı kontrollü bir şekilde ışınlandıysa evet iyi bir şey. Ama kontrolsüz ışınlandıysa Black Mesa'nın her tarafında bir anda uzaylı ışınlanma ihtimali var. Bu tüm dünya için de geçerli.
Peki şimdi ne yapabiliriz?
Dışarı çıkıp yardım çağırmamız lazım.
Sana panoyla vuran adam bize yardımcı olabilir aslında.
Senin kişilik bozukluğun var. O sendin.
Hayır, ben o değildim. Hatta sana kanıtlayabilirim. Hala simülasyon odasında olmalı. Görürsün, sana bunu kanıtlayacağım.
Umarım.
Sana göstereceğim. Sana göstereceğim.
Burada bekleyecek vaktimiz yok, gitmemiz gerek.
Sana deli olma, kanıtlayacağım. Görürsün.
Sen neredeydin?
Simülasyondaki acil çıkışa baktım. Ama uzaylılar hala oradaydı.
Son çıkış kapımız burası ama bu da kilitli.
Aslında bir yol daha var. Ben her sabah buraya geldiğimde bu tesisin otoparkından geliyorum.
Otopark mı? Bu tesis daha yeni inşa edildi. Ne otopark?
Sen bilmiyor musun?
Hayır.
Gel göstereyim.
Otoparkın hangi yoldan gidildiğini hatırlıyor musun?